Arkadaşlar herkese selamun aleyküm, ben geldi Şervan. Yani Şervan. Bakın. Roblox motorcusu abimiz bir tane video atmıştı.
Ben gene Şaban alacağım.
Eski Roblox bir daha dönmeyecek. Bunu izleyin. Çok güzel bir video. Beraber izleyelim.
Ben gene Şaban alacağım.
Olmaz olmaz, Şaban yok artık. Şaban öldü.
Alt yazıyı okuyun.
Yok canım.
Çünkü orada Roblox falan yazıyor.
Ne zaman öldü?
O yüzden.
Bak bak. Ben çok iyi adamdım ya.
Eski Roblox bir daha dönmeyecek. Yani burada anlatıyor ki Roblox böyle güncellediği zaman eski Roblox özlensin. Özle, özlenecek. Eski daha iyiydi çünkü. Ee, eski daha iyiydi diyenler like bıraksın lütfen. Ya da istediğiniz şeyi yapın. Gönülden ne koparsa artık. Hadi sizi öpüyorum. Bay bay.
Al bunu çöpe at.